Ve muhalefet partileriyle devam edeceğiz. Muhalefet partilerinde bu ara malum ihraç süreci işliyor. Parti içinde yükselen muhalif sesler bir bir ihraç ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Muharrem İnce'nin ihraç edilmesi daha önce yapmış olduğu açıklamalar nedeniyle gündeme gelmişti. Ama bu konuda herhangi bir adım atılmamıştı. Ama geride bıraktığımız gün Muharrem İnce'ye ihraç tehdidi geldi ve bu tehdidi yapan isimse chp Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı'ydı. Salıcı, chp yalanın kurgu merkezi oldu diyen İnce için umarım eleştiriler partiyi küçük düşürme noktasına varmaz, sabrediyoruz diyerek üstü kapalı tehdit etti İnce'yi.
Yalanın kurgu merkezi aynı yer. CHP Genel Merkezi.
Umarız Sayın İnce'nin bu eleştirileri ya da yapmış olduğu şeyler partiyi küçük düşürme noktasına gidecek bir noktaya varmaz ve Sayın İnce partimizde siyaset yapmaya devam eder.
Yalanın kurgu merkezi CHP diyen Muharrem İnce'ye aba altından sopa gösterdi. Partiden ihracının gündeme gelebileceği imasında bulundu. Sabır gösteriyoruz mesajı verdi.
Muharrem İnce ile herhangi bir polemik içinde olacak bir şeyden kaçınıyoruz. Şu anda bazı eleştirileri olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyorsunuz eleştiriler genelde soğukkanlılıkla karşılanır. Biz de şu anda aynı soğukkanlılığı gösteriyoruz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun para ile parti kurduruluyor iddiasıyla başlayan kriz, Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu'nu hedef alan sözleriyle farklı bir boyut kazanmış. İnce, Kılıçdaroğlu'nu yalancılıkla suçlamıştı.
Buradan belli kişileri finanse ederek, belli kişilere ciddi paralar verilerek ve onların çevresiyle beraber acaba ayrı bir parti kurdurtabilir miyiz diye.
Sürekli bir yalan rüzgarının içinde CHP tabanını korkutarak koltuk koruma sevdasından herkes vazgeçecek. Bu ismi açıklayana kadar peşini bırakmayacak.
Tansiyon tam düştü derken CHP Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kağan Salıcı'dan İnce'ye üstü kapalı ihraç tehdidi geldi. Salıcı İnce'ye daha fazla ileri gitme imasında bulundu.
Umarız Sayın İnce'nin bu eleştirileri ya da yapmış olduğu şeyler partiyi küçük düşürme noktasına gidecek bir noktaya varmaz ve Sayın İnce partimizde siyaset yapmaya devam eder.
Parti bizim seninle yolları ayırmamız gerekir demez mi?
Kendileri bilir.
Gözler şimdi parti kurma hazırlığında olan Muharrem İnce'de. Genel Başkan Yardımcısı Salıcı'ya vereceği yanıt merak konusu.